Esselamu Aleyküm takipçilerim ve meslektaşlarım. Bu videoda Midea klima uzaktan kumandasının nasıl kullanacağını anlatacağım. Bu klimanın açma, kapama düğmesidir ve bu düğmenin yardımıyla klimayı kapatırız, açarız. Bu mod düğmesidir ve düğmenin yardımıyla klimanın modlarını değiştirebiliriz. Bu klimanın beş modu var. Soğutma, kurutma, ısıtma, fan ve otomod. Çoxu kullanıcı klimayı soğutma amaçlı kullanır. Bu nedenle öncelikle bu modun nasıl kullanacağını anlatacağım. Mod düğmesine basıyoruz ve ekranda bir kar tanesi ve cool kelimesi göründüğünde klimamız soğutma moduna geçiyor. Bu modda klimayı yirmi iki ile yirmi dört santigrat arasında ayarlıyoruz. Bu fan tuşudur ve bununla klimanın fan hızlarını değiştirebiliriz. Bu fanın dört sürati var. Aşağı sürat, orta hız, yüksek hız, oto hız. Yataq odasında fan sesinin sizi rahatsız etmemesi için düşük hız seçilebilir. Mod tuşuna bir kez bastırıyoruz ve ekranda bir su damlası ve dry yani kurutma kelimesi beliriyor. Bu kurutma modudur ve evdeki nemi azaltmak için tasarlanmıştır. Mod tuşuna bir kez basıyoruz. Ekranda bir güneş simgesi ve heat kelimesi beliriyor. Bu ısıtma modudur. Isıtma modunda klima sıcaklığını yirmi yedi ile otuz santigrat arasında ayarlıyoruz. Bu modda klimanın daha verimli çalışması için fan hızını otomatik hız moduna ayarlamamız önerilir. Bunda fan hızı bir mikro işlemci tarafından düzenlenecektir. Klima evaporatörü yalnızca sıfır dereceye yakın sıcaklıklarda donacaktır. Avto hızı ayarlamamız için e, fan tuşunu basıyoruz. Düşük hız, orta hız, yukarı hız, oto hız. Mod tuşuna tekrar bastığımızda ekranda fan simgesi ve fan kelimesi görünecektir. Bu fan modudur ve bu modda klima normal bir fan kimi çalışır. Mod tuşuna tekrar basıyoruz ve otomatik moda geçiyoruz. Bu modda klima evimizdeki sıcaklığı ayarladığımız seviyede tutacaktır. Yani sıcaklığı diyelim ki yirmi beş dereceye ayarlarsak, sıcaklık bu seviyenin altına düşerse klima ısıtma modunda, üstüne çıkarsa soğutma modunda çalışacaktır. Soğutma moduna geçmek için tekrar mod tuşuna basıyoruz. Şimdi diğer tuşların hangi işlevleri yapacağını açıklayacağım. Yatak odasında klimayı kullanırken uyku tuşunun kullanılması önerilir. Bu tuşa bastığımızda Ekranda hilal ve yıldız beliriyor. Bu modda klima verilen sıcaklığı kademeli olarak yükseltir. Örneğin biz yirmi iki derece ayarlarsak iki saat sonra klima sıcaklığı yirmi üç dereceye, birkaç saat sonra ise yirmi dört derece Celsius'e yükseltir. Bu moddan çıkmak için aynı tuşa tekrar basmamız gerekiyor. Bir favori modu butonu var. Ee, bu butona basıldığında favori modumuz klimanın hafızasına kaydedilir. Örneğin şimdi biz yirmi iki, yirmi, yirmi iki santigradı seviyoruzsa o zaman şu tuşu basıyoruz ve bunlar klimanın hafızasına kaydedilir. Bizden sonra biri klimanın ayarlarını değiştirse, mesela yani hite koyarsa, sadece bu butona basmamız favori modumuza geri dönmemizi sağlar. Turbo butonuna basıldığında klima on beş dakika boyunca maksimum fan hızında daha güçlü bir şekilde soğutur ve bu sürenin ardından önceki moduna geri döner. Bu moddan çıkmak için aynı butona tekrar basmamız gerekir. Swing butonu yardımıyla klimanın panjurlarını hareket ettirebiliriz. L E D butonu klimanın üzerindeki ekranı açıp kapamak için kullanılır. Bazen klimanın tuşlarını kilitlemek isteriz ki kimse kullanmasın. Bu durumda turbo ve clean tuşlarını aynı anda basıp birkaç saniye basılı tutuyoruz. Ekranda kilit simgesi beliriyor. Artık kumandadaki tuşların hiçbiri çalışmıyor. Aynı tuşları, e, birkaç saniye basılı tutarak kilit modundan çıkıyoruz. Follow me yani beni takip et fonksiyonuna geçmek için set tuşuna basıyoruz ve insan silüeti yanıp söndüğünde OK tuşuna basarak onaylıyoruz. Kumanda elimde tuttuğum için artık daha yüksek bir sıcaklık gösteriyor. Bu durumda klima programlanan sıcaklığı kumandayı kullanarak ölçecektir. Ancak kumanda ile klima arasındaki mesafe yedi metreden az olmalıdır. Bu moddan çıkmak için set tuşuna basıyoruz ve OK tuşuna basıyoruz, çıkışı onaylıyoruz. Fan butonu iki saniye basılı tutulduğunda quiet moda yani sessiz moda geçiyoruz.
Bu modda klima fanı en düşük devirde çalışıyor. Çıkmak için turbo, mod veya fan düğmelerinin herhangi birine basmak yeterli. Şimdi timer fonksiyonunu anlatacağız. Deyək ki, şimdi saat yirmi bir sıfır sıfır. Klimamızın iki saat sonra açılmasını istiyoruz. Bunun için timer butonuna basıyoruz. Timer on'u ekranda saatin yanıp söndüğünü görüyoruz. Sıcaklık butonları yardımıyla klimayı iki saat sonra açılacak şekilde ayarlıyoruz. Bu göstergeler birkaç kere yanıp söndükten sonra ekranda timer on yazısı çıkıyor. Ya da klimanın sabah altıda kapanmasını istiyoruz. Bu butona iki kez basıldığında timer off moduna geçip burada dokuz saati ayarlıyoruz. Klimamız dokuz saat sonra kapanacaktır. Bu modlardan çıkmak için zamanlayıcının açılma ve kapanma zamanlarını sıfırlamamız gerekir. Bunu şöyle şekilde yapmamız gerekir. Sonuna kadar bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.